Tikler istemsiz, ani, ritmik olmayan, kişinin istemediği bir şekilde tekrarlayıcı olarak yaptığı hareketlerdir ya da çıkardığı seslerdir. Tikler istemsiz olduğu için çoğu çocuklara özellikle yapmamaları yönünde çok fazla baskı kursalar bile aslında bu kişinin elinde değildir ve devamlı tekrar eder. Kişi yapmadığı zaman bir rahatsızlık hisseder. Hatta biz buna duyusal fenomen deriz. Ve kişi o tekrarlayıcı hareketleri yaparak ya da bazı tekrarlayıcı sesleri çıkartarak kendini rahatlatma ihtiyacı hisseder. Çoğunlukla biyolojik kökenlidir tikler. Biyolojik bir temele dayanmaktadır. Fakat stres altındayken kişi ya da istemediği olaylarla karşılaştığında ya da heyecanlandığında, yorulduğunda, okulda ya da büyüklerde iş yerinde, çocuklarda okulda stresle karşılaştığında, ailede bir stres olduğunda bu tiklerin görülme olasılığı artar. Ya da varsa da çoğalması ya da başka tiklerin olma olasılığı yine artar. Tiklerin başka psikiyatrik hastalıklarla birlikte görülme olasılığı vardır. Özellikle dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu gibi ya da obsesif kompulsif bozukluk yani takıntı bozuklukları gibi psikiyatrik rahatsızlıklarla birlikte tiklerin görülme olasılığı artar. Bazen tikler takıntılarla karıştırılabilir. Aileler bazen çocuğumun takıntıları var diye bize danışmak ihtiyacı hissedebilirler. Fakat takıntıların tedavisi farklıdır, tiklerin tedavisi farklıdır. Konuyla ilgili daha detaylı bilgiler için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Sağlıklı günler dileriz.